Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan sert eleştirileri ve dikkat çeken açıklamalarıyla gündem oldu hep. Ama bu kez yaptığı eylemle konuşulan eşi Meral Özcan oldu. Elinde pankartlarla eşinin başkanlık ettiği meclis toplantısına girdi, belediyeyi protesto etti. Tanju Özcan ise şaşkındı. Eşine ben de seni protesto ediyorum, bu akşam eve geç geleceğim dedi ve bakın ne yanıt aldı.
Bu başlangıçsa bu işin sonu nereye gidecek?
Şaşkındı çünkü eşi elinde pankartlarla meclis toplantısına girdi, belediyeyi protesto etti.
Dünyada da bir ilke tanıklık ettik. Bir belediye başkanının eşi tarafından protesto edildiği.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın başkanlık ettiği meclis toplantısının gündemi Gölcük Tabiat Parkı'na yapılan bungalovların kiralanmasıydı.
Arkasında durduğumuz bu
Gölcük Platformu üyeleri doğayı tahrip ettiği iddiasıyla o uygulamayı önce belediye önünde sonra da meclis toplantısında protesto etti.
Yani slogan atmaya gerek yok, o yazmışsınız zaten. Bugün polemik yok başkan. Bir ölçü konuşalım. Ekmek çıktı. Protesto edecek bir şey arıyordunuz. Buldunuz sonuçta.
Başkanın eşi Meral Özcan da eylemcilerin arasındaydı.
Demokrasi açısından mutlu oldum. Yani karı koca aynı düşünmek zorunda değil. Ben de seni protesto ediyorum. Bu akşam geç geleceğim eve. Ama sonuçta geleceğim diyorsun. Ne kadar geç gelirsem o kadar iyi.
Tanju Özcan eşinin de içinde bulunduğu protestoculara basına kapalı görüşme teklif etti ama protestoların önüne geçemedi.
Hanım beni protesto ederken iyi de ben hanımı protesto ederken mi kötü?